Türk milleti taben demokrattır.
Çünkü kayıtsız, şartsız egemenlik milletindir. Bunun tartışması olur mu? Bunun tartışması olur mu?
Demokrasi.
Demokrasinin özü.
Demokrasi.
Demokrasiye vurgu yapıyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Demokrasi.
Demokratik ülkede.
Demokratik.
Demokratik.
Demokratik. Demokrasi. Sistemin gerçekten demokratik bir işleyişe kavuşturulması.
Türkiye demokratikleşiyor.
Demokratik hukuk standartlarının yerleşmesi.
Gerçek demokrat.
Demokrasi bana lazım değil mi? Herkese lazım.
Demokrasinin ülkemizde işlediğini.
Eğer bu ülkede demokrasi için, barış için birilerinin bedel ödemesi gerekiyorsa biz bu bedeli de ödemeye hazırız.
Demokrasi.
Demokrasiye.
Demokrasi. Demokrasi bu ülkeyi bozmaz. Merak etmeyin. Demokrasi en temel meşruiyet zemini.
Türk Silahlı Kuvvetleri her vesileyle demokrasiye ve hukuk devletinin yanında olduğunu her vesileyle ifade etmektedir.
Şunu sizlerden özellikle rica ediyorum. Biz hükümet olarak son yedi yılda demokratikleşme alanında tarihi nitelikli adımlar attık. Daha demokratik, modern, çağdaş, insan hakları ve ifade özgürlüğüne sahip bir ülke konumuna yükseltmek için yoğun mücadele. Türkiye'yi çağın gereklerine uygun şekilde dönüştürmenin gayreti içinde olduk. Anayasamızda ifadesini bulan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti idealini en güçlü şekilde yerleştirmek için çaba sarf ettik.
Ben inanın demokrasi ve parlamentoya sonuna kadar inanıyorum.
Sizi ayakta tutan ve rejiminizi muhafaza eden var ya, o demokrasi demokrasi diyorsunuz, onun sayesinde duruyorsunuz.
İleri demokrasiye, güçlü bir ekonomiye kavuşmanın ancak demokratik bir anayasayla, çağdaş bir hukuk sistemiyle olduğunu artık çok daha iyi anlıyoruz. Bunu dünyayı dolaşarak bizzat yaşıyoruz.
Demokrasi kusuru olarak gören AK Parti için asıl olan karar milletin kararıdır. Asıl olan karar milletin kararıdır.
Anayasamıza göre yargı millet adına karar vermektedir.
Sorun! Bu edepsizlere sorun! Deyin ki siz niye Kur'an'ı anayasa olmaktan, şeriatı kanun olmaktan kaldırdınız? Sorun! Bakalım ne cevap alacaksınız? Yazıyor! O küfrün yetiştirdiği gazeteler yazıyor. Çağ dışı diyor. Hala diyor. Çağ dışı diyor. Yani çağın gereklerine uymayan bir nizam getirmiş şu Kur'an. Allah bilmiyor da bu kafirler biliyor. Çağ dışıymış.
İki yol var, şeriat yolu, demokrasi yolu. Kim dünyada demokrasi yoluna girerse, o yolda çalışırsa sonu müşrik olarak gider.
İşte egemenlik kayıtsız şartsız e, ulusundur, meclisindir e, filan deniliyor. E, bunlar da tekrar edelim, Allah'a ait bir özelliğin e, başkalarına atfedilmesi yönüyle e, halkın kendisinin veya halkın seçtiklerinin Tanrı yerine konulmasıdır.
Efendim suni gündemler, şu anayasa değişsin, bu anayasa. Biz bu anayasanın hiçbirisini istemiyoruz. Biz İslam istiyoruz. Biz Kur'an istiyoruz. Biz Hazreti Muhammed'in getirdiği şeriatı istiyoruz. Biz Mustafa Kemal'in getirdiği kanunları istemiyoruz. Biz Mustafa Kemal'in meclisinin bize bahşedeceği kanunlara ihtiyacımız yok bizim. Biz Allah'ın kanunlarına teslim olmak istiyoruz. Bizim anayasamızda var, bizim kanunlarımızda var. Allah'ın da bizden istediği nedir? Onların yapmış olduğu kanun ve nizamları red ve inkar etmemizi istiyor Allah-u Teala bizden.
Tam demokrasi. İçiyle dışıyla demokrasi sistemine bağlı. Dolayısıyla tam müşrik. Bunlara bun, ne denir buna da? Müşrik, müşrik, Müslüman. Olur mu olur? Müslüman gözüküyor ama ismi Müslümandır. Fakat davasını, devletini demokrasiyle, demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biri olan partilerle yürütmek istiyor.
Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek tağutluktur ve kişiyi fasık yapmakla, zalim yapmakla kalmaz, aynı zamanda kafir yapar.
İslam bir bütündür diyeceksiniz. Asla parçalanamaz. İslam hem dindir hem devlettir. Hem ibadettir hem siyasettir. İslam demokrasiyi asla kabul etmez.
Laiklik, laik insan, laik devlet ne diyor?
Diyor ki din bana karışamaz.
Anayasada kaç tane Atatürk kelimesi geçer? Bir tane Allah lafzının geçtiğini söyleyin. Ee, böyle bir devlet.
Bugünün insanının kaydığı en büyük nokta demokrasi, bu sistem. Kanun yapmaya insanları iten bir sistem. Efendim diyor, gelirsin diyor, sen de diyor hoşuna giden kanunları yaparsın diyor.
Hakimiyet meselesi. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'a aittir. İmanın şartlarından birisi budur. Allah'a imanın içerisinde bu madde vardır. Kanun koyma yetkisi sadece ve sadece Allah'a ait. Allah'tan başka kimse kanun koyamaz. Ve Allah'tan başka kanun koyma yet koyma cüretini gösterenler müşrik. Şirke düşmüştür. Şirke düşmüştür. Ve fakat siz bunu söylediğiniz zaman kötü olursunuz.
Bugün en büyük hastalık İslam alemine girmiş. Demokrasi hastalığı. Hacısı da, hocası da, namazlı da, namazsızı da hep demokrasi hastalığına kapılmış. İşte demokrasi hastalığından kurtarmak için İslam'ın gerçek parlak yüzünü göstereceksiniz, anlatacaksınız.
Fatiha'da her gün kırk defa tekrar ediyor. Ben peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolu olan sırat-ı müstakime tabi olacağım. Ee, sapıtmış ve gazap edilmiş Hristiyan ve Yahudilerin yolu değil. Allah rızası için şu demokrasi denilen şey peygamberlerin yolu mudur, Hristiyan ve Yahudilerin yolu mudur?
Üç sınıf insan şirke düşmüştür. Üç sınıf. Bir, parlamenterler. Kimdir parlamenter? Şirk meclisine giren milletvekili olarak. Büyük Millet Meclisi dedikleri meclis var ya, işte o meclisin kapısından içeri giren, milletvekili olarak giren, kim olursa olsun, keza bunlara oy veren, sandık başına gidip bunları destekleyen, parasıyla, maddesiyle, arabasıyla bunlara oy veren, teşvik eden, tahrik eden herkes müşrik. Müşrik olmuştur. Tağut olmuştur. Bu da tağut, tağutu destekleyenler de tağut.
Üç, şu adam bunlara müşrik demiyor diyemeyen birisi. Diyor ki bunlara nasıl ben kalkar da müşrik derim? Bunlar hakkında verilen şirk fetvası doğru değildir. Binaenaleyh ben bunlara müşrik diyemem diyorsa bu üçüncü adam da müşrik.
Demokrasiyi savunan, e, oy veren insan her türlü haramlardan, şirk uygulamalarından oy verdiği oranda sorumludur.
Hepinize söylüyorum bak. Şu fakir kardeşiniz sizin hem dünyada hem ahirette rahat etmeniz, başta kendisi olmak üzere rahat etmenizi isteyen, sizin herhangi birinize düşmanlığı olmayan ve sadece sadece Kur'an'ın hakikatlerini tebliğ etmeyi üzerine alan bir kardeşinizdir. Bunu böyle ilan. Kimse biz düşman değiliz.